Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünün fragmanıyla tanıştırmak için yine sizlerleyim. Video özetine geçmeden önce kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmanızı ve fikirlerinizi yorumlarınızda bekliyorum. Alev'le hayatına devam etmek isteyen ve bu uğurda ailesini dahi karşısına alan Abdullah'ın aldığı sürpriz karar damgasını vuruyor. Yeni bölüm fragmanında Pembe'nin ölümden dönmesinin ardından karar değişikliğine giden Abdullah yaptığı yeni seçimi bizzat açıkladı. Bitti, ben artık yapamayacağım diyerek son noktaya koyan Abdullah'ın Alev'le olan ilişkisinin sonlandırılmasıyla işlerin rengi bir kez daha değişiyor. Tabii ki de Abdullah Bey'in aldığı karardan Alev çok üzülecek. Abdullah Bey'in kendisini yarı yolda bırakacağını duyunca beyninden vurulmuşa dönen Alev'in tepkisi çok sert oluyor. Öte bir yandaysa Fatih'le Görkem'in aşk hikayeleri hala devam ediyor. Abdullah Bey'in aldığı karardan çok üzülen Alev'in son kararları, yani ilişkisini noktalama kararı aldırdı ve evine döndü. Nilay'ın ailesini bulmak için yardım etmeyi kabul eden Doğa ise hayatının dönüm noktasına doğru ilerledi. Giray karakteriyle diziye dahil olan Kaan Taşener 57. bölüm fragmanında görüldü ve herkesin merak konusu oldu. İkili çift arasındaki kuvvetli çekim dikkat çekerken Giray'ın uğraşırım seninle restine Doğa'dan uğraşsana diye cevap geldi. Yeni bölüm Cuma akşamı 29 Mart saat 20'de Show TV'de izlenir. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.